Yani birçok e, bir birçok konuda, yani bu tıbbi yardımdan seyyar tuvaletlere tutun da arama kurtarma ekibinden iş makinalarımıza, jeneratörlerimizden mobil gasilhanelerimize, her unsuruyla, yani belki yirmi yirmi beş kalem, yani birkaç bilgi verebilir miyim müsaadenizle?
Neler yaptı İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri orada? Lütfen, lütfen, lütfen.
Şimdi mesela şu anda bölgede bin sekiz yüz altmış bir personelimiz var. bin sekiz yüz altmış bir personelimiz var. beş yüz üç iş makinemiz var ve e, hizmet araçlarımız var. Bütün bunlarla bölgedeyiz. Bakınız, biz devletimizin en saygın kurumlarından birisiyiz. bin sekiz yüz altmış bir personelimizin isimine, sicil numarasına kadar belli şu an orada kimler var diye. Yani hani bu bir e, münazara konusu olmasın diye söylüyorum.
Böylesine şeffaf ve hesap verebilir durumdasınız.
Tabii tabii, tabii tabii her anımızdan, her anımızdan. Bunun sekiz yüz yetmiş yedi kişisi ki ilk günler, ilk saatler biliyorsunuz çok önemli. Tam teçhizatlı arama kurtarma takımı. sekiz yüz yetmiş yedi personelimiz, tam teçhizatlı arama kurtarma e, ekibimiz. Bakın e, bizim arama kurtarma e, ekibimizle ilgili şunu söyleyebilirim. Bu arada yani biz e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, itfaiyesi e, personeli çok güçlü bir kadrodur. Yani beş bine yakın e, ekibiyle beraber Türkiye'nin en güçlü teşkilatıdır yangın söndürme konusunda. Ve bunun bu anlamdaki kabiliyetli insanlarından oluşan takımdan bahsediyoruz. Bir kısmı, çok az bir kısmı da farklı iştiraklerimizden gelen
İtfaiye ekibiniz bölgede ne yaptı?
e, dört yüz kırk dört kişiyi enkazdan canlı çıkarttı şu ana kadar. Tabii hayatını kaybetmiş insanları da çıkartıyorlar bir yanıyla. Ama dört yüz kırk dört insanımızı enkazdan canlı çıkarttılar.
Bir de İskenderun limanındaki yangını da.
Tabii yani yangın söndürme konusunda e, farklı yangınlara da müdahale ettiler. Çünkü enkazdan bazen yangınlar çıkabildi ilk dönemde. İskenderun'daki e, yangına e, müdahale etti. O müdahalede başka yangın e, teşkilatlarıyla beraber hareket ederek oradaki yangını kontrol altına aldılar ve söndürdüler diyebilirim. Diğer teşkilat tamamen söndü.
Tamamen söndü mü yangın?
Soğutma e, çalışmaları devam ediyor diye bugün sabahleyin e, bilgi aldım.
Evet.
Dolayısıyla e, bu ekibimiz hazır. İki, iki bölgede e, büyük lojistik alan kuruyoruz. Bunların bir tanesi İskenderun'da yaklaşık on bin metrekare kapalı alanda. E, çünkü e, Uğur Bey, bir gerçeği konuşalım. Bu bugünden yarına geçecek bir konu değil. Uzun süreli bir e, çalışmadan bahsediyoruz. Yani acı bir fatura var. on ilimizin etkilendiği, on üç milyon insanımızın etkilendiği, yani bugün söylediğimiz sayı bir Yunanistan, komşumuz Yunanistan'dan, evet yani İnanın oradaki tezlere girmek bile istemiyorum şu anda ama bugün bahsettiğimiz nüfus komşumuz Yunanistan'dan dört milyon daha fazla bir nüfustan bahsediyoruz.
Maalesef. Şu anda on yedi bin yüz otuz dört can kaybımız şu dakika itibariyle. Maalesef.
on üç milyon insanımız etkilendi. Her ne kadar ana merkezi olmasa da e, biliyorsunuz ki birinci sırada Hatay'daki can kayıplarımız. Dolayısıyla bizim oraya eşleşmemiz biraz da ondan. Ve bu, bu bölgede e, otuz beş bin metrekarelik başka bir alanda başka bir lojistik alan kuruyoruz. İçinde dokuz bin metrelik e, yönetim çadırımız bu akşam itibariyle devreye alınıyor. E, o diğer kapalı alan dediğim İskenderun'da, otuz beş bin metrekarelik dediğim alan Antakya'da, e, bir e, lojistik alanda Samandağ'da e, kuracağız. E, tabii bir yandan yardımlarımız sürüyor. Biraz onlardan bahsetmek isterim.
Evet.
E, yani yaklaşık bin çadıra doğru giden bir hazırlığımız var. Bunların e, şeye, bölgeye nakli uğraşmış olanlar var, kurulumu başlamış olanlar var. E, Kurulumu yarından itibaren devam edecek olanlar var. Yakın zaman içerisinde yaklaşık yedi yüz çadırın hazır olacağı kamplarımız oluşacak. E, su çok büyük ihtiyaç. Her gün on tır Hamidiye su bölgeye gönderiyoruz.
On tır.
on tır. Şu ana kadar elli bir tır gitti. Ee, ve yirmi tır yaklaşık iki milyon iki yüz bin adet Akdeniz tipi besleyici ekmek dediğimiz paketli ekmek yolladık şu ana kadar.
Halk ekmeğin üretimi mi bunlar?
Halk ekmeğin üretimi e, ve e, günlük bir nokta dört milyon adet paketli üretimi de o bölgeye ayırdık.
Evet.
Bunlar hem besleyici hem de hani bir francalı ekmek gibi değil. Yani iki üç gün sonra yiyemezsiniz ya o ekmeği. Bu ekmek en az yedi sekiz gün bile paketinde durabilir özelliğe sahip. Ee, aynı zamanda altı bin kişi yemek kapasitesi olan öğünde bir mutfağımız hizmet ediyor şu anda. on beş bin günde on beş bin ekmek üreten tesisimiz de imalata başladı yine Hatay'da. yüz kırk kabin e, mobil tuvalet e, bölgede kuruyoruz.
O çok önemli.
Çok önemli.
Çok önemli.
kırk iki adet de mobil duş kuruyoruz. Ee, ve özellikle bunların kurulumları sürüyor. Tabii bunların e, işletilmesi için su ihtiyacı var. Şu an su ve elektrik yok bölgede.
Yani adeta geçici bir şehir inşa eder gibisiniz.
Tabii tabii. Tabii tabii. Bölge bölge hizmetlerimiz de var. Belli lokasyonlarda bütün bunların hepsi için bölgede yine olacağım ben. Pazar günü gidiyorum. Çarşambaya kadar oradayım. Ee, kıymetli belediye başkanımız Sayın Lütfü Savaş'la çok sıkı bir koordinasyon içerisindeyiz, çalışıyoruz. Her anlık ihtiyaçlarını konuşuyoruz.
Allah ona da güç kuvvet versin yani.
Amin, amin. Her şeyimizle, bütün yöremizin yanındayız. Bu arada bunu söylerken sadece Hatay değil, diğer yörelere de farklı ihtiyaçları yine AFAD'la irtibat kurarak gönderiyoruz, ulaştırıyoruz.
Tabii bütün illerimizdeki
Bunun içinde ekmeği var, suyu var.
Başka şeyler, mesela biz bölgede on tane şarj istasyonu e, kurduk. Yani özellikle mobil iletişim çok önemli. Az önce söylediğim gibi elektrik ve su yok. Dolayısıyla millet şarj edemiyor. Şarj istasyonu kurduk. E, bu iş içinde personellerimiz var. Yine e, özellikle sağlık ekibimiz orada. beş ambulansla beraber e, yine sağlık ekibimiz var. Bir de tabii esas olan arama kurtarma noktalarında ihtiyaç olunan e, dört yüz elli dört çeşitli kapasitelerdeki iş makinalarımız var. Yani bunun içerisinde e, eskavatör dediğimiz ya da güçlü vinçler ki ellinin üstünde vinç yolladık biz o bölgeye tabii.
Öyle mi?
E, iş makinamız bu e, bölümde hızlı e, bir takım e, kurtarma e, ihtiyaçlarında devreye giriyor. Tabii e, üç yüz on yedi tır yardım yolladık. üç yüz on yedi tır şu ana kadar. Burada özellikle battaniye, kışlık kıyafet, ısıtıcı, jeneratör ve hijyen malzemesi bulunan tırlarımız oldu bunlar. Ee, tabii e, yine e, on dört Cumhuriyet Halk Partili belediyemizin de e, yardımları sürüyor. Sadece onlar kendi, e, onlar bizimle koordineli yürümek istediler ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak de, karşılıklı denetim ve karşılıklı dayanışma içerisinde katkılarımızı sürdürüyoruz. Ee, onlar da üç yüzün, üç yüz ellinin üzerinde tır şu ana kadar göndermiş durumdalar. Yine onların vasıtasıyla giden yüz on altı aracımız söz konusu. Ayrıca bu on dört belediyemizin de beş yüz altı kişilik, bizim o az önce söylediğim sekiz yüz yetmiş yedi kişinin dışında beş yüz altı kişilik arama kurtarma ekibi de yine sahada.